Ben bu kürsüye çıktıktan sonra Çalışma Bakanı, tabii bu kadar cehalet ancak tahsille mümkün olur, en düşük emekli maaşını on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükselttik demiş. Cehalet kısmı şurada. Bunu yapman için kanun çıkacak güzel kardeşim. Sen oturduğun yerden en düşük emekli maaşını şu kadar yaptık diyemezsin. En düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz lira olduğunu, bir kanun değişikliğiyle yükseltilmesi gerektiğini ve AK Parti gelmeden önce en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Bugünkü hesapla otuz üç bin lira olması lazım. on iki bin beş yüzü otuz üç yapmıyorsam bile hiç olmazsa bir asgari ücret yapalım. yirmi iki bin liradan aşağıya bir emekli maaşı olmasın diyorduk. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yapmış. Geçen sene yüzde altmış enflasyon varken on bin lirayı on iki bin beş yüz yaptınız. yüz beş şehirde miting yaptık. Emeklilerle birlikte Anadolu'da ayağa kalktık. otuz bir Mart'ta çağırdık. Sandığa davet ettik. Bunlara sarı kartı gösterin dedik. O gün anlamayıp on bin lirayı Temmuz'da on iki bin beş yüz lira yaptılar. Bugün gelmişler on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yapıyor. Diyor ki emekliye on iki bin beş yüz lirayla geçinemedin iki bin yirmi dörtte. Gel şimdi on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayla geçin diyor. Buradan bütün emeklilere bir kez daha sesleniyorum. Geçen yıl ne yaptıysak daha fazlasını yapacağız. Bu iktidar hak etti. Artık sarı kartı değil kırmızı kartı alınlarına çakacağız. Şimdi yapmış olduğu emekli zammıyla artık yüzde on beşe karşılık gelen bir artış yapmış oluyor. Yüzde on beşlik bu artışla bu vakitten sonra emeklilerle birlikte meydan meydan dolaşıp bu iktidara kırmızı kartı göstermenin, büyük bir mücadeleyi başlatmanın, daha önce de söyledim, öyle başladık, öyle devam edeceğiz. Bu asgari ücretliye, bu emekliye, bu çiftçiye, bu esnafa, bu millete yaptıkları için bu iktidarın alnını karışlamanın, bu memleketi onlara dar etmenin zamanı gelmiştir.